Gülseren Hanım'ın diş tedavilerinin tamamlanması için yeniden Doktor Melih Şengül'ün Bağdat Caddesi'ndeki kliniğine gidiyoruz. Bugün kendisine uygulanan diş beyazlatma işlemi sayesinde sararmış olan dişlerine veda ediyor.
Evet Gülseren Hanım, tedavinin sonuna geldik. Beyazlattık, düzenledik, dengeledik. Şimdi seyircilerimiz tabii finalde görecek sonucu ama siz şöyle o beyaz dişlerinize şöyle bir bakın ne kadar biraz açıldı, aydınlandı gülüşünüz.
Evet, elinize sağlık.
Tedavinin sonuna geldik. Yaptığımız işlemler her zamanki gibi diş etlerini önce tedavi etmek, dişlerin çevre dokularını sağlıklı hale getirmek ki bu ağız sağlığını, ağız hijyenini sürdürdükçe uzun ömürlü dişlere sahip olmak adına çok önemli. Gülseren Hanım'ın bir kapanışta bir dengesizliği vardı. Onu düzenledik. Yaptığımız fizyoterapiyle de destekledik bu işlemi. Şimdi bunu kalıcı hale getirip dişlerdeki aşınmaları, sistem üzerindeki yükü uzun vadede de korumak adına kendisine bir gece plağı vermeyi düşünüyorum. O kaslar üzerindeki kalıcı etkisini sağlayacaktır. Siz de onu düzenli kullanırsanız arada bir 3 ayda bir, 6 ay geçmeyecek şekilde de bu plakla beraber kontrole gelirseniz bu şikayetleriniz adına da epey katkı sağlayacaktır. Bence çok güzel oldu. Hem fonksiyonel hem estetik olarak iyi bir sonuç elde ettiğimizi düşünüyorum. Seyircilerimiz de sonucu finalde görecekler. Finalde görüşmek üzere, hoşça kalın.